Kimi mesleğini bırakmak zorunda kaldı, kimi ailesinden sakladı. Onlar Parkinson hastaları. Beyin piliyle yeniden hayata bağlandılar ve yaşadıklarını Kanal 7 Haber'e anlattılar.
Çok sevdiği mesleğine veda etmek zorunda olan da vardı.
Gülcihan Hanım, aslında siz bir hemşireydiniz. Peki o hastalık süresince sizi en çok ne etkilemişti?
O işimi yapamamak düşüncesi beni çok üzmüştü. Kısa süre sonra da emekliliğe karar verdim.
Mehmet Bey, siz eski bir milli basketbolcusunuz.
Evet, uzun seneler Darüşşafaka'da oynadım, Karşıyaka'da oynadım, kaptanlık yaptım, milli takımda oynadım.
Ailesi ve çocukları anlamasın diye ilaçlarla hastalığın etkilerini azaltmaya çalışan da.
3 tane kızım var yetişkin. Hiç söylemedim. Haplarla diyorum ya 4 saat bir idare ediyordum.
Parkinson, yani halk arasında titrek felç olarak bilinen hastalık hayatlarının dönüm noktası oldu.
Sol elimin titremesiyle başladı. Önce anlamadım, sonra işte bir doktoruma başvurayım dedim.
Ellerim kasılmaya başladı. Sabah kalktığımda ellerim kasılıyor.
Parkinson teşhisi ilk konulduğunda ne hissetmiştiniz?
Oturdum yol kenarında bir 3,5 saat ağladım herhalde.
Bir iki bardak baktım dedim, ay şunları yıkayayım. Baktım hemen elim uyuşmaya bak. Ay böyle attım.
Kimi 5, kimi 8, kimi de 10 yıl önce yaşadı hayatının şokunu. Önce hareket kabiliyetleri kısıtlandı, sonra da giderek arttı titremeleri. Ancak kararlılardı. Yenilmeyeceklerdi bu hastalığa. Nitekim öyle de oldu. Geçirdikleri beyin pili operasyonlarıyla umutları yeşerdi, yeniden hayata bağlandılar.
Ben 1,5 yıl aşağı yukarı eve bağlı olarak yaşadım, yatağa bağlı olarak yaşadım.
Şimdi o namelerle inlettiniz burayı. Nasıl, enerjiniz yerine mi geldi?
Süperim. 20 yaş gençleştim diyebilirim ya.
Ameliyattan sonra.
Tabii tabii.
Buradaki 9 Parkinson hastasını yeniden hayata bağlayan, onlara yaşama sevinci kazandıran bu beyin pili ameliyatı nasıl gerçekleşiyor?
Beyin pili ameliyatları hastalarda yaşamın saatini geri alan bir tedavi yöntemi. Bu ameliyatları biz uyanık, karşılıklı konuşarak, sohbet ederek yapıyoruz.
Kullanamadığınız o sağ elinizde şu an çok rahat boyama yapıyorsunuz.
Çok rahat boyamaları yapıyorum.
Ne hissediyorsunuz bunu yaparken?
Çok mutluyum. <laughs> Çok mutluyum.
İlaç tedavisinin yetersiz kaldığı, hastaların günlük yaşantılarını artık gün boyu rahat sürdüremediği veya yoğun ilaç yan etkilerini yaşadığı durumlarda beyin pili ameliyatı yerde yüksek doz ilacın etkisini taklit ediyor.
72 yaşındaki Musa Bey aslında bir Cezayir vatandaşı ve bundan yaklaşık olarak 10 yıl önce de Türkiye'ye geldi beyin pili ameliyatı için ve en büyük aşkım dediği gitar çalamıyordu Parkinson hastası olduğu süreçte. Ancak o beyin pili operasyonu sonrasında o en büyük aşkına, yani gitarına yeniden kavuştu.
Yeniden çalmaya başladığım için çok mutluyum. Çünkü bırakmak zorunda kalmıştım.
Altında.